Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte YouTube'a ikinci videoyu çekeceğiz. Zengin ve fakir.
Nasıl bir araba oha?
Zenginin hayatı. Öbür seride de fakirin hayatını çekeceğiz. Zengin hayatı. Zengin takım elbisesi bile var. O derece. <laughs> Minecraft'ta normalde onu bulamıyorsun. Ama ben Minecraft Pocket Edition oynadığım için <coughs> bana da siz nasıl aldığımı şaşıracaksınız Minecraft'ta. Hep hile siteden indirdim. Banlamazsanız sevinirim. Çünkü normal Minecraft hackleniyordu. Herobrine falan gidiyordu. Ondan dolayı ben hile siteden indirdim. Evet arkadaşlar, karakterim daha yeni yükleniyor. Arkadaşlar, karakterler yüklenene kadar ben
Ben eve gitmek istiyorum. Harita nerede? Harita. Harita nerede?
Start'a bas.
Ne?
Start'a bas.
Sefam getireyim masaya mı oturursun?
A'ya bas.
Hı?
Şunu bir iki tane atayım ağzıma.
Dur sehpa getireyim.
Ev hangisi?
Ev simgesi.
Bu mu?
Evet, oradaki ev. Beyaz ev.
Tamam.